Merhaba sevgili çocuklar. Kesirler sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Onur 78 tane bilyesinin 6'da birini kardeşine veriyor. Onur kardeşine kaç bilye vermiştir? Çocuklar yine ben burada şekil çizme yoluna gideceğim. Bu bizim bütünümüz. Onur'un 78 tane bilyesi varmış. Bu 78 bilyeyi ne yapmamız istiyor? 6'ya böl. Bakın buradaki payda 6'ya böl. Bir parçasını al diyor bize. 6 parçaya bölüyorum. Ve bir parçasını çocuklar işaretliyorum. Çünkü 6'da birini diyor. Bu bir parçaya acaba kaç tane bilye düşecek? O zaman benim sayımı 78'i 6'ya bölmem lazım. 7'nin içinde 6 bir kere. Bir kere 6, 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 1'in içinde 6 yok. 8'i aşağı indiriyorum. 18'in içinde 6, 3 kere. 3 kere 6, 18. Her bir parçaya 13 tane bilye düşüyormuş sevgili çocuklar. 13, 13, 13, 6 tane 13 bilye. Toplam 78 bilye. Ne diyor? Bir parçasını kardeşine veriyor. Zaten bulduk kaç tane olduğunu. 13 tane kardeşine vermemiz lazım. Şu bir parçayı veriyoruz sadece. Bu bir parçanın içinde 13 tane olduğuna göre 13 tanesini kardeşine vermemiz lazım. Kardeşine kaç bilye vermiştir diyor. Cevabımız 13. Aşağıdaki şekillerden hangisinde çeyrek taranmıştır? Çeyrek ne demek çocuklar? Çeyrek 4'e böl, birini al. 4'te 1. 4 parçadan bir parçası demek. Demek ki aşağıdaki şekillerde 4'e bölünüp bir parçası boyananı, bir parçası alınanı bulacağız. A'ya bakıyorum. A 1, 2, 3, 4'e bölünmüş. 1, 2, 3 parçası alınmış. 4'te 3. Burada 3 tane çeyrek var çocuklar. Demek ki A seçeneğini eledik. B'ye bakıyorum. B 6'ya bölünmüş. 3 parçası alınmış. Bu da yarım demek. Yarısı boyanmış. Bunu da eliyorum. C'ye bakıyorum. C 4'e bölünmüş. Bir parçası boyanmış sadece. Bu çeyrek demektir çocuklar. Bizden de çeyreği soruyor zaten. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki şekillerden hangisinin taralı kısmı bütünün yarısından fazlasını göstermektedir diyor. Şimdi Bakalım A'ya. Kaça bölünmüş? A 6'ya bölünmüş. Kaç parça alınmış? 3 parça alınmış. Çocuklar yarısı alınmış oluyor. 3, 6'nın yarısı olduğuna göre aldığımız parça 3, toplam parça 6. Yarısını almış oluyoruz. Bu yarım demektir. B'ye bakıyorum. B 4'e bölünmüş. Bir parçası alınmış. Bu da ne demektir? Çeyrek demektir. Bu yarımdan da az. Yarımdan daha az. Yarımın yarısı. C'ye bakıyorum. C 4'e bölünmüş. 3 parçası alınmış. Bu ne demek çocuklar? 3 tane çeyrek alınmış. 3 tane çeyrek. 3 tane çeyrek ne demektir? 2 tane çeyreği birleştirdiğimizde yarım yapıyorsa 2 yarım artı 1 çeyrek demektir. Yani yarımdan daha fazlası. Şurası yarım olursa yarımdan daha fazla gördüğünüz gibi. Bir yarım, bir çeyrek. Yarımdan fazla olan C seçeneği. Emir'in 56 bilyesi vardır. Bilyelerinin yarısını Samet'e veriyor. Samet de aldığı bilyelerin dörtte birini Hasan'a veriyor. Buna göre Samet Hasan'a kaç bilye vermiştir? Çocuklar yine şekil üzerinde çizeceğim. Ben bunu göstereceğim size. Bunun içerisinde 56 tane bilye var. Emir'in bilyelerinin sayısı 56. 56 bilyemiz var. Ne yapmış? Bilyelerinin yarısını Samet'e veriyor. Yarım ne demekti? 2'ye böl, birini al demekti. O zaman bunu 2'ye bölüyorum ben. 56'yı 2'ye böleceğim. Ve taradığım kısmı Samet'e veriyor. Bu kısım Samet'in. Şimdi 56'yı 2'ye bölelim. Yarısını bulmak için. 56'yı 2'ye bölüyorum. 5'in içinde 2, 2 defa. 2 kere 2, 4. 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 6'yı aşağı indiriyorum, 16. 16'nın içinde 2, 8 defa. 8 kere 2, 16. Emir Samet'e 28 tane bilye vermiş. Emir'in Samet'e verdiği bilyeler 28 tane. Sorunun devamını okuyorum ve çözüyorum. Samet de aldığı bilyeler 28 taneydi. 28 bilyenin dörtte birini Hasan'a veriyor. Dörde böl birini al. Neyi dörde böleceğiz? Samet'in bilyelerini. Yani 28'i dörde böleceğiz. 28'i dört parçaya böleceğiz ve bir parçasına kaç tane düşünüyor onu bulacağız. 28'i 4'e bölüyorum. 2'nin içinde 4 yok. 28'in içinde 4. 4'er 4'er ritmik sayarak bulabilirsiniz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 7 tane. 7 kere 4, 28. Evet çocuklar. 7 tane bilye düşüyormuş her bir parçaya. Bir parçasını vermişti zaten. Yani bir parça şu kutuyu vermiş. Dolayısıyla ne kadar vermiş oluyor? 7 tane vermiş oluyor. Cevap 7. Cevap B seçeneği. Anlamadığınız zaman çocuklar videoyu tekrar başa alıp tekrar izlediğinizde, dinlediğinizde eminim anlayacaksınız. Gül'ün 48 tane bilyesi vardır. Gül bilyelerinin 6'da birini kardeşine verirse geriye kaç bilyesi kalır? Yine şekil çizerek anlatacağım. Çocuklar bunun içerisinde 48 tane bilye var. 6'ya böl, birini al diyor. O zaman bizim 48'i 6'ya bölmemiz lazım. Hemen 6'ya bölelim bunu. 6 parça yapıyoruz. Hızlı çizdiğim için bunlar eşit görünmeyebilir çocuklar, kusura bakmayın. 6 parçaya bölüyoruz. Tabi sayıyı da 6 parçaya böleceğiz. 48'i 6'ya böleceğiz. 6'da birini kardeşine veriliyor. Çocuklar 6'da biri burası oluyor. Yani şu kadarını verecek kardeşine. Kardeşine verdiğini bulduktan sonra da kalan kısmı bulacağız. Kalan kısımda burası. Kalan 5 parçası kalıyor. Burası verilen. Şimdi 48'i 6'ya bölelim. 4'ün içinde 6 yok. 48'in içinde 6. 6'şer ritmik saymayla 48'e kadar 6'şer ritmik saymayla bulabiliriz. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. 8 taneymiş. 8 kere 6, 48. Her bir parçaya 8 tane düşüyormuş. Bütün kutulara çocuklar 8'er tane düşer. Kaç bilye verdi deseydi cevabımız 8 olurdu. Kaç bilye kalır diyor. Kaç bilye kalırı bulmak için de 48'den kardeşine verdiği 8'i çıkarırız. 40 bilye kalır. Cevabımız 40. Şöyle baktığımız zaman zaten 1, 2, 3, 4, 5 parça kalmış. 5 tane 8 görüyoruz burada. 5 kere 8 çarptığımız zaman o da 40 yapıyor. 40 bilye kaldı. Evet, cevabımız A. Zübeyde 80 lirasının 8 lirasını kardeşine veriyor. Söyleneni hemen yapalım çocuklar. Kardeşine verdiğine göre parası azalıyor. 80'den 8'i çıkaralım. Kardeşimize verelim.
Sıfırdan 8 çıkmaz. 10'lu kaldık. Burası 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 7'yi aşağı indirdik. Zübeyde'nin 72 TL'si kaldı kardeşine verdikten sonra. Kalan parası 72 idi. O zaman buraya 72'nin yazıyorum. 72'nin 6'da 1'i ile kitap alıyor. 72'yi 6'ya böl, bir parçasını kullan diyor. Zübeyde'nin geriye kaç lirası kalmıştır? Şimdi kalan parasını yine şekil üzerinde göstereyim ben. Kalan parası 72 idi. 72 lirası var bu kutunun içinde. Kesir bize diyor ki 6'ya böl, bir parçasını al. Hemen bunu 6'ya bölelim. 6 parça yapalım. Ve bir parçasıyla çocuklar kitap alacağız. Bir parçasını da işaretleyelim şöyle. Şu bir parçası burası. 6'da 1'i çizdim. Şimdi 72'yi 6'ya bölüp bir parçaya kaç tane düşüyor onu bulmam lazım. 72'yi 6'ya bölüyorum. 7'nin içinde 6 bir kere. 1 kere 6 6. 7'den 6 çıktı 1 kaldı. 1'in içinde 6 yok. 2'yi aşağı indirdim. 12'nin içinde 6 2 kere. 2 kere 6 12. Ve birim kesre düşen miktarı buldum. Çocuklar bir parçaya 12 lira düşüyormuş. Bütün parçalara 12 düşer. 12, 12, 12, 12. Kalan parasının 6'da birini buldum 12. 12 lira ile kitap alıyor. 12 TL kitap parası verdi. Şimdi kaç lira parası kaldı? 80 lira paranın 8 lirasını kardeşine vermişti. 72 lirası kalmıştı. 72 liranın da 12 lirasını kitap için verdi. O zaman 72'den 12'yi çıkarırım ve 60 TL kaldı cevabı bulurum. Baktığımız zaman 5 parçası kalmış çocuklar burada. 1, 2, 3, 4, 5. Her parçada da 12 olduğuna göre, 12 tane lira kaldığına göre 5 tane 12, 60. Buradan da bulabilirim. Cevabımız 60. Yukarıda birinci şeklin yarısı, ikinci şeklin çeyreği boyanıyor. Buna göre şekillerin boyalı hali aşağıdakilerden hangisidir? Yarım ne demek çocuklar? Yarısı demek. Yarısı ikiye böl, birini al. Çeyrek ne demek? Çeyrekte dörde böl, birini al demek. O zaman burada yapılanları uygulayalım. Birinci şeklin yarısı.
İkiye böleceğiz bunu ve yarısını buluyoruz. Hemen yarısını işaretleyelim. Ne kadar yapar yarısı? Yarısını boyadım. Birinci şeklin yarısı. İkinci şeklin çeyreği diyor. Çeyreği de 4'e böl birini al demekti. Hemen bunu da 4'e bölelim. 4 parçaya bölelim. Bir parçasını boyayalım. Aşağıdaki şekillerden hangisini elde etmiş olduk? Burada çocuklar 4'e bölünmüş, ikisi alınmış. Bu yarım demektir zaten. 4'te 2. 4'e böl, ikisini aldığınızda yarısını almış olursunuz. Bir elmayı 4'e bölüp iki parçasını aldığınızda yarım elma almış olursunuz. Burada da çocuklar 4'e bölünmüş, biri alınmış. Evet, bizim aradığımız bu. Yarısı. Şekle bakın, taradığım alana bakın. Buradaki taralı alana bakın. Aynısı. Buradaki taralı alana bakıyorsunuz ve buradakine bakıyorsunuz. Aynısı. Burada 4'e bölünmüş, ikisi alınmış. Burada da 4'e bölünmüş, ikisi alınmış. İkisinin de çocuklar yarısı alınmış. Yarım, yarım. C'ye baktığımızda 4'e bölünmüş, 3'ü alınmış. Bunun da 4'te 1'i alınmış. Bu tamamen yanlış. Bunun yarıdan fazlası alınmış. Bunun ise çeyreği alınmış. Bizim aradığımız cevap A seçeneği. Bir elektronik mağazasındaki 200 tane bilgisayarın önce yarısı 2'ye böl, birini al. Sonra 65 tane satılmıştır. Buna göre bu satışlar sonunda mağazada kaç bilgisayar kalmıştır? 200 tane bilgisayarımız var çocuklar. Yarısını satıyoruz. Yarısı azalacak. O zaman 200'ü 2'ye bölüyorum. 2'nin içinde 2 bir defa. 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 0'ı aşağı indiriyorum. Soruyorum. 0'ın içinde 2, 0 defa. 0 kere 2, 0. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 0 aşağı indiriyorum. 0'ın içinde 2, 0 defa. 2 kere 0, 0. Demek ki 200'ün yarısı 100'müş. 100 bilgisayar satılmış. 200'den 100'ü çıkarıyorum. Satılanı çıkarıyorum. 100 bilgisayar kaldı.
Ama nereye kadar? Bakın buraya kadar buldum. Bundan sonra ne oldu? O 100 bilgisayardan da 65 tanesi satıldı. Elimde 100 bilgisayar kalmıştı. Önce yarısını sattım, 100 tanesini sattım, 100 kaldı. Sonra da 65 tanesini sattım. 100'den 65'i çıkarıyorum. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşuya gittim, komşuda yok. Buradan bir onluk aldım, 0 kaldı. Aldığım onluğu sıfıra verdim, 10 oldu. Şimdi komşudan tekrar isteyeceğim. Sıfırdan 5 çıkmaz. Burada 10 tane onluk vardı. Birini aldım, 9 onluk kaldı. Aldığım onluğu sıfıra verdim, 10 oldu. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. 35 bilgisayar kalmıştır. Cevabımız B seçeneği. Görseldeki birinci pizzanın tamamı, ikinci pizzanın yarısı, üçüncü pizzanın çeyreği yenmiştir. Buna göre geriye kalan pizzalar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bunun tamamı yenilecek. Bunun yarısı yenilecek çocuklar. Bunun da çeyreği yenilecek. O zaman bu denilenleri şekil üzerinde yapalım. Pizzaların üzerinde yapalım. Bunun tamamı gidecek. Bu gitti. Yok. Yedik. Bitti. Bunun yarısı yenecek. O zaman şöyle yarısını. Bunun tamamı gitmişti. Bunu yemiştik. Ve bunun da çeyreği gidecek çocuklar. Çeyreğini siliyorum. Dörde bölüp bir parçasını siliyorum. Çeyrek demek bu demek. Evet, bunun yarısı gitti. Yarısı kaldı. Bunun da çeyreği gitti. Çeyrek dörde böl bir parçasını al demekti. Ne kaldı? Bir tane yarım. Üç tane çeyrek kaldı. Bir yarım ve üç tane çeyrek kaldı. Bir yarım üç çeyrek ne demektir çocuklar? Baktığımız zaman bir yarım üç çeyrek arıyorum. Burada iki tane yarım üç tane çeyrek var. Şöyle böldüğümüz zaman burada bir iki tane yarım üç tane çeyrek var. A seçeneğini eliyorum. Buraya bakıyorum. Bir tane bütün var. Evet, bu yarımları birleştirebiliriz. Birleştirdiğimiz zaman üç çeyreği birleştirdiğimiz zaman çocuklar bir tane yarım ve bir tane çeyrek yapar. İki yarımı da birleştirirsek bir bütün bir çeyrek yapar. Ama burada bir bütün var. Bir çeyrek eksik verilmiş. Bizim aradığımız ne? C seçeneği. Bir tane yarım, yani şu oluyor. Üç tane de çeyrek çocuklar. Cevabımız C seçeneği.
Şekildeki 20 eş parçaya bölünmüş kartonun 9 eş parçası maviye boyanmıştır. Buna göre boyanmayan parçaları ifade eden kesir aşağıdakilerden hangisidir? Boyanmayan parçalar. Çocuklar, bu kesir 20'ye bölünmüş. 20 eş parçaya bölünmüş. Payda neyi gösteriyordu? Bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteriyordu. 20 parçaya bölünmüş zaten. Şimdi boyanmayan kısımlar diyor. Boyanmayan kısımları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 parçası boyanmamış, taranmamış. O zaman kesrimiz ne oluyor? 11 bölü 20 ya da 20'de 11. Cevabımız C. Boyalı alanları sorsaydı, boyalı olanlar 9 parçası zaten. Boyalı olanlar 20'de 9. Evet, şöyle de yazalım. Boyasız 20'de 11, boyalı 20'de 9. Bizden boyasız olanları soruyor. Aşağıdakilerin hangisinde bütünün içinde birim kesirle ifade edilen boyalı kısım yanlış verilmiştir? Bütünün içinde birim kesir, birim kesir, bir parça. 14'ün 7'de 1'i. 14'ün 7'de 1'i. Boyanan kısma bakıyoruz çocuklar. Boyalı kalemleri sayalım önce bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, burada 7 kalem boyanmış. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane balık boyanmış. Burada 1, 2, 3, 3 tane oyuncak boyanmış. Şimdi bakalım 14'ün 7'de 1'i. 14'ü 7'ye böl, birini al diyor. Hemen şurada yapayım. 14'ü 7'ye bölüyorum. 14'ün içinde 7 2 kere. 2 kalem boyalı olmalıydı çocuklar. 2 kere 7 14. Tamamlayalım şunu. 2 kalem boyalı olmalıydı. Bakıyorum 7 kalem boyanmış. Diğerlerine bakalım. 12'nin 3'te 1'i. Ne demek? 12'yi 3'e böl, bir parçasını al. Hemen bölelim 12'yi 3'e. 12'nin içinde 3 4 kere. 4 kere 3 12. 4 tane balık boyanmalıydı. Bakıyorum 4 balık boyanmış. Doğru. 9'un 3'te 1'i. 9'u 3'e böl, birini al. Hemen 9'u 3'e bölüyorum. 3 kere 3 kere 3 9. Burada da çocuklar 3 tane ayıcık boyanmalı veya köpek boyanmalı. Bakıyorum 3 tanesi boyanmış. Şöyle boyayarak göstereyim. 2 kalem boyanmalıydı. 7 kalem boyanmış. 4 kalem boyanmalı. 4 kalem boyanmış. 3 tane köpek boyanmalı. 3 tanesi boyanmış. Hangisi yanlış? A seçeneği değil mi? 2 tanesi boyalı olmalıydı ama 7 tanesini boyamışlar. Yanlış. Eş büyüklükteki 4 portakalın tamamını 5 kişi yiyecektir. Ersin hariç bu kişilerin portakallarının bulunduğu tabaklar görselde verilmiştir. Buna göre Ersin'in tabağındaki portakallar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Eş büyüklükteki 4 portakalın tamamı 5 kişi yiyecekmiş. 4 tane portakalımız var çocuklar. 4 tane portakal. Ersin hariç bu kişilerin tabaklarındakileri verilmiş. Ayla bir yarım bir çeyrek yiyecek. Burcu 3 çeyrek yiyecek. Cansu bir çeyrek. Derya bir yarım bir çeyrek yiyecek. Acaba geriye 4 portakaldan geriye Ersin'e ne kadar portakal kalır? Yapmamız gereken şey sevgili çocuklar, çeyrekleri yarıma, yarımları bütüne dönüştürmek. 2 çeyrek bir yarım, 2 yarım bir bütün yapıyordu, unutmayın. Şimdi burada Burcu'nun 3 tane çeyrek yediğini görüyorum. 3 tane çeyrek. Bir çeyrek de burada. Çeyrekleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çeyrek var. 6 çeyrek. 6 tane çeyreği birleştirdiğimizde çocuklar ne çıkar? Bir tane bütün, bir tane de yarım çıkar. Evet, 6 çeyrek, bir tam ve bir yarım portakal yapar. Şimdi de yarımları sayalım. 1, 2 yarım. 2 tane de yarımımız var çocuklar. 2 yarım. 2 yarım ne yapar? Bir tam portakal yapar. O zaman şimdi yenilen portakallara bakalım. Birleştirdik bunları. Bir tam, bir tam, bir yarım. Şuraya yazayım. Ne yaptı? Bir tam, bir tam daha iki tam. İki tam ve bir yarım portakal yemiş arkadaşları. 4 portakaldan 2 tamı çıkardığımız zaman 2 portakal kalır Ersin'e. Ama tamamı Ersin'e kalmadı. Bir tane de yarım çıkarmamız lazım. Demek ki 2 portakalın birisini de çocuklar keseceğiz ve yarımını bu tabaklara koyacağız. 2 portakaldan bir yarım çıkardığımız zaman bir tam Ersin'e düşen bir tam bir yarım portakal.
Demek ki seçeneklerde bir tam ve bir yarım olanı bulacağız. Bütün bir tam portakal. Burada ne görüyoruz? Bir yarım, bir çeyrek. Biz bir bütün, bir yarım arıyoruz. A seçeneğini eledik. B'ye bakıyorum. Şurayı sileyim, kafa karıştırmasın. Bizim aradığımız bir bütün, bir yarım ersine düşen. B'ye bakıyorum. Yarım, yarım, çeyrek, çeyrek. Çocuklar bu iki yarımı birleştirdim. Şu ikisini birleştirdim. Bir tam yaptı mı? Evet. İki tane çeyreği birleştirirsem bir yarım yapar mı? Evet. Bizim aradığımız bir tam bir yarımdı. B seçeneğinde de bir tam bir yarım portakal var. Cevabımız B seçeneği. Bunları birleştirirsek, iki tane çeyreği birleştirirsek yarım elde ederiz. Yarımla yarımı birleştirirsek şu üçünü topladığımızda bir bütün elde ederiz. Bir bütün portakal olur. Bir de çeyrek kalır geriye. Biz bir tam bir yarım arıyoruz. Cevabımız B seçeneği. Görseldeki sarı yumurtaların 6'da biri, sarı yumurtaların 6'da biri, beyaz yumurtaların 5'te biri alınıp yeni bir kutuya konuluyor. Buna göre bu yeni kutu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar sarı portakalları say, 6'ya böl, birini al diyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, soldan sağa 6 tane, yukarıdan aşağı 5 tane. Yani 6 kere 5, 30 yumurta sarıymış. 30 yumurta. Beyazları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 3 kere 5. 15 tane de beyaz yumurta var. Ne istiyor bizden? Sarı yumurtaları 6'ya böl, bir parçasını al diyor. Hemen sarı yumurtaları yani 30'u 6'ya bölüyorum. 30'un içinde 6 5 kere. 5 kere 6 30. Şu bulmuş olduğum çocuklar zaten bir parçası oluyor. Bir parçasını buluyorum bölme yaparak. Demek ki 5 tane sarı yumurta bulacağız. Ve 15 yumurtanın da 5'te 1'i diyor. 15'i de 5'e bölüyorum. 15'in içinde 5 3 kere. 3 kere 5 15. 5'e böldüm. Bir parçası 3 tane. 5 tane sarı, 3 tane beyaz yumurta arıyorum. 5 sarı, 3 beyaz. Hangi seçenekte 5 sarı, 3 beyaz var? A seçeneğinde cevabım A. Ve bu dersimizin de sonuna geldik sevgili çocuklar. Kesirler konusu sorularını tamamladık. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.